Ma harramallahu ve rasuluhu ifadesini bazıları Rasul de haram kılar şeklinde anlıyorlar. Rasul nedir? Elçi nedir? Yani bir, bir kişi bir kişi kendiliğinden bir söz söylese buna elçilik denir mi? Elçilik kendisini elçi olarak gönderdiği, gönderenin sözünü söylemektir elçilik. Onun için Allah'ın haram kıldığını biz Allah'tan mı duyuyoruz? Resulullah'tan duyuyoruz. Dolayısıyla orada Resulullah haram kılmıyor. O Resul olduğu için onu gönderen haram kılıyor.
Zaten bir önceki kelime ve la yuharrimune ma harramallah. Haram onlara da İslam.
Evet. Evet. Ve la yuharrimune ma harramallahu ve rasuluhu. Allah'ın ve Resulünün haram kıldığını haram kılmayanlar. Yani o aynı şey peygamber için de söz konusudur. Bak peygamberimizin eğer haram kılma yetkisi olsaydı Tahrim suresi iner miydi? Yani Cenab-ı Hak orada ne diyor? Estağfirullah ya eyyühen nebiyyü ya eyyüher Resul demiyor bakın orada. Resul elçilik gereği Allah'tan aldığı sözü tebliğ ettiği zaman Resul denir. Ama Nebi, mesela Peygamberimiz yirmi dört saat Nebidir ama yirmi dört saat Resul değildir. Yani bir, bir öğretmen yirmi dört saat öğretmendir ama yirmi dört saat öğretmenlik yapmaz. Onun için uyarılar Nebi kelimesiyle yapılır. Resullük yaptığı zaman Allah'ın anlattığı emirlerini bize anlatır. Orada ne diyor? Ya eyyühen nebi, ey peygamber, ey nebi, lime tuharrimu ma ahallallahu lek? Allah'ın sana helal kıldığını niye haram kılıyorsun? Peygamberin yetkisi olsaydı Allah böyle der miydi? O zaman da peygamberimiz derdi ki, Ya Rabbi verdiğin yetkiyi kullanıyorum der, değil mi? Onun için Rasullük kelimesi çok önemli. Bunlar hep ihmal ediliyor maalesef. Her şey birbirine karışıyor.